Herkese merhaba. Bugün tıbbın en kritik konularından birini, yani şoku en ince ayrıntısına kadar ele alacağız. Hazırsanız bu karmaşık konunun derinliklerine birlikte inelim. Şimdi akla ilk gelen soru genelde bu oluyor. Acaba şok dediğimiz şey sadece tansiyonun düşmesi mi? Gelin bu yaygın yanılgıyla başlayalım. Çünkü cevap sandığınızdan çok daha karmaşık ve evet, hücresel düzeyde büyüleyici. Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? İşte yol haritamız. Önce sık yapılan bir hatayı düzelteceğiz. Sonra hücrenin içine girip enerji krizine tanık olacağız. Dolaşımdaki kilitlenmeyi, vücudun isyanını ve o korkunç domino etkisini göreceğiz. Son olarak da şokun farklı yüzlerini tanıyacağız. Tamamdır, hadi ilk bölümle başlayalım. Kan basıncının ötesinde neler oluyor bir bakalım. Genelde karıştırılan iki kavram var. Basit bir kan kaybıyla hayatı tehdit eden gerçek şok. İşte bu ikisi arasındaki o keskin çizgiyi şimdi çizeceğiz. Bakın, bu ayrımı anlamak gerçekten hayati. Hipovolemi, yani vücuttaki sıvı kaybı, basitçe dolaşımdaki kan hacminin azalması demek. Yani borulardaki su azalmış gibi düşünebilirsiniz. Ama şok, şok bambaşka bir şey. Şok, sebep ne olursa olsun dokuların yeterince kanlanamaması, yani perfüzyonun bozulması demek. Yani artık sorun borulardaki suyun azalması değil, motorun kendisine yakıt gitmemesi ve tamamen durması. İşte aradaki fark bu kadar büyük. Yani işin özü şu, monitörde gördüğünüz o tansiyon değeri aslında buzdağının sadece görünen kısmı. Asıl felaket çok daha derinde, doku seviyesinde yaşanıyor. Hücreler yeterli oksijeni alamıyor ve kendi atıklarında boğulmaya başlıyor. İşte şokun gerçek tanımı bu. Peki, madem asıl sorun hücrede dedik, o zaman hadi mikroskopu elimize alalım ve asıl felaketin yaşandığı yere inelim. Oksijensiz kalmış tek bir hücrenin içine. İşte her şeyin başladığı ve bittiği yer burası. Bir hücrenin oksijen kaynağı kesildiğinde ne olur, hiç düşündünüz mü? Aslında olan şey, geri dönüşü olmayan bir hasara doğru giden, dört adımlık trajik ve çok hızlı bir yolculuk. Gelin bu adımları tek tek görelim. İlk adımda hücre adeta bir panik butonu arıyor. Oksijen gelmeyince en verimli güç kaynağını, yani normalde kullandığı motoru terk etmek zorunda kalıyor. Ve onun yerine çok daha ilkel, çok daha verimsiz bir yedek jeneratöre, anaerobik glikolize geçiyor. Ama bu çaresiz geçişin ölümcül bir bedeli var: laktik asit. Vücudu zehirleyen o meşhur atık.
İşte o yedek jeneratör ana motorun yerini asla tutamıyor. Hücrenin enerji para birimi olan ATP'den o kadar az üretiyor ki bir süre sonra enerji kıtlığı başlıyor. Bu sorunun tam kalbi. Çünkü enerji olmadan hücreyi hayatta tutan, iç ve dış dengesini sağlayan o kritik pompalar birer birer durmaya başlıyor. Elektrikler kesiliyor.
Bu slaytta gördüğünüz şey kontrolün tamamen kaybedildiği an. O pompalar durunca adeta şehrin baraj kapakları patlıyor. Sodyum hücrenin içine hücum ediyor, peşinden de su. Hücre bir balon gibi şişmeye başlıyor ve daha da kötüsü içeri akın eden kalsiyum, hücrenin kendi kendini sindirmesini sağlayan yıkıcı enzimleri aktive ediyor. Yani hücre kelimenin tam anlamıyla kendi kendini yemeye başlıyor. Tam bir içsel çöküş.
Ve işte son ve geri döndürülemez darbe. Hücreye saldıran o kalsiyum son kaleye, yani hücrenin enerji santralleri olan mitokondrilere ulaşıyor ve onları yok ediyor. Mitokondriler gittiği an oyun biter. Artık o hücreye ne kadar oksijen verirseniz verin, o enerjiyi kullanacak bir santrali kalmamıştır. İşte bu geri dönüşü olmayan noktadır.
Tamam, tek bir hücrenin trajik sonunu gördük. Şimdi bir adım geri çekilelim ve bu hücresel felaketin vücudun en ince yolları olan kılcal damarlarda nasıl devasa bir trafik sıkışıklığına yol açtığını görelim. Artık sorun tek bir hücrenin sorunu olmaktan çıkıyor. Bu kaos otoyolun en dar şeritlerine, yani kılcal damarlara yayılıyor. Kan akışı bir anda yavaşlıyor, adeta balçık gibi kıvam alıyor. Bu durgunluk küçük küçük pıhtıların oluşmasına neden oluyor ve zaten yetersiz olan oksijen dağıtımını tam bir kabusa çeviriyor. Trafik tamamen kilitlenmiş durumda. Peki vücut bütün bunlara seyirci mi kalıyor? Hayır. Ama başlattığı karşı saldırı trajik bir şekilde yangına körükle gitmekten başka bir işe yaramıyor. Vücut bu krizi durdurmak için bağışıklık sistemini sonuna kadar devreye sokuyor ama bu yanıt o kadar şiddetli, o kadar kontrolsüz ki adına sitokin fırtınası dediğimiz bir kaos yaratıyor. Bu kimyasal fırtına bütün kan damarlarının kontrolsüzce genişlemesine ve duvarlarının sızdırmaya başlamasına neden oluyor. Şöyle düşünün, vücudun bütün su boruları hem genişliyor hem de her yerinden deliniyor. İşte bu duruma distribütif şok diyoruz.
Hücreler çöktü. Dolaşım kilitlendi. Vücut kendi kendine saldırdı. Şimdi tekrar büyük resme dönelim ve bütün bu olanların sistem genelindeki yıkıcı sonuçlarına, o korkunç domino etkisine tanık olalım.
İşte domino taşları birer birer devrilmeye başlıyor. Oksijensiz kalan hücreler öldükçe dokular, dokular öldükçe organlar iflas ediyor. Önce böbrekler duruyor, sonra karaciğer, şok karaciğeri dediğimiz duruma giriyor. Bağırsak bariyeri çöküyor, akciğerler su topluyor, kalp gücünü yitiriyor. Bu şokun en son ve en ölümcül aşaması. Genellikle geri dönüşü olmayan o son perde.
Peki, bu felakete giden yollar hep aynı mı? Hayır. Nihai sonuç, yani hücrenin ölümü aynı olsa da bu süreci başlatan kıvılcım farklı olabilir. Şimdi şokun bu farklı yüzlerine, farklı başlangıç senaryolarına bir göz atalım.
Bu tablo her şeyi harika bir şekilde özetliyor aslında. Sorun ister bir kanama gibi deponun boşalması olsun, yani hipovolemik şok, ister kalbin pompalayamaması gibi motorun bozulması olsun, yani kardiyojenik şok, isterse de enfeksiyon veya alerji gibi boruların delinip genişlemesi olsun, yani distribütif şok. Başlangıç noktası farklı olsa da hepsi aynı acı sona varıyor. Doku düzeyinde oksijen açlığı.
Kısacası bugünkü anlatımımızın ana fikrini, her şeyi birbirine bağlayan o temel gerçeği asla unutmayalım. Şokta asıl mesele, nedeni ne olursa olsun, en temelde hücrenin oksijensiz kalması, adeta nefessiz kalmasıdır.
Peki, madem şok, geri döndürülebilir bir krizden geri döndürülemez bir ölüme doğru ilerleyen bir yolculuk, o zaman şu soruyu sormamız gerekiyor. Müdahale edilmesi gereken o en kritik, o tek bir an neresidir? İşte bu süreci anlamak sadece akademik bir çaba değil. Bu, o geri dönüşü olmayan noktaya varılmadan önce bir hayatı nasıl ve ne zaman kurtaracağımızı bilmenin anahtarı. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.